İlkelerine göre öğrenci yetiştirmek gerektiğini bilmiyor mu ki Bülent Atilla Yayla'nın bu görüşlerine kamuoyu önünde sahip çıktı Sayın Kocatürk?
Efendim şimdi Büyük Millet Meclisi Başkanımız bu şekilde bir beyanatta bulunabilir. Ama ben işi yani hukuki cepheden ele alıyorum.
İşte onlar da hukuku en iyi uygulayacak insanlar.
Yani yasalar yönünden ele alıyorum ve bu yapılan işin Türkiye'de üniversitedeki eğitim ve öğretime aykırı olduğunu savunuyorum. Yani buna müsaade etmenin idare yönünden sakıncaları üzerinde duruyorum. Kanunun şu şu maddelerini, mesela anayasanın 24. maddesini gösteriyorum. Üniversiteler kanununun amacını gösteriyorum. Temel eğitim kanununun keza hedefini işaret ediyorum. Şimdi bunların ışığında böyle bir öğretimin üniversitede olamayacağı noktasında birleşiyorum.
Sayın Kaboğlu diyor ki ben anayasa profesörüyüm, anayasa hukukçusuyum diyor.
Ve ben de zaten bu mütalaları bir anayasa profesörüyle tartışmak üzere <laughs> ileri sürüyorum.
Tamam.